Merhaba arkadaşlar, Elektronik Bilgi Bankası kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda dirençlerin sadece temel değil, ileri seviye kullanım alanlarına ve uygulamalı örneklerine odaklanacağız. Pull-up pull-down konfigürasyonlardan, gerilim bölücülere, frekans etkilerinden sıcaklık katsayısına kadar birçok önemli konuyu pratik örneklerle birlikte ele alacağız. Eğer elektronik devrelerde bir adım öteye geçmek istiyorsanız, bu video tam size göre. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bu tür içeriklerin devamı için beğeni bırakmayı ve görüşlerinizi yorum kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bana destek olmak isterseniz süper teşekkür butonunu kullanabilir ya da katıl butonuyla kanalıma üye olabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Elektronik devrelerde direnç seçimi yapılırken yalnızca direnç değeri değil, aynı zamanda dirençten geçen akım nedeniyle oluşacak güç harcaması da dikkate alınmalıdır. Dirençler, üzerinden geçen akım ve uygulanan gerilim sonucu ısı üretir. Bu durum, özellikle yüksek güçlü devrelerde dirençlerin zarar görmesine ya da yanmasına neden olabilir. Dirençte harcanan güç, P eşittir V çarpı I, P eşittir I kare çarpı R ya da P eşittir V kare bölü R formülleriyle hesaplanabilir. Örneğin, 12 volt ile beslenen ve 100 ohmluk bir dirençle sınırlanmış bir devrede, direnç 1.44 watt güç harcar. Eğer bu direnç sadece 0.25 wattlıksa, kısa sürede aşırı ısınarak devre dışı kalabilir. Bu nedenle, seçilecek direnç mutlaka hesaplanan güçten daha yüksek bir güç kapasitesine sahip olmalıdır. Genelde güvenli bir kullanım için %50 margin bırakmak önerilir. Yani 1 wattlık güç harcayan bir devre için 2 wattlık direnç seçmek en doğrusudur. Ayrıca dirençlerin ısıya dayanıklı malzemelerden yapılmış olması, uzun ömürlü ve kararlı çalışmaları açısından önemlidir. Pull-up ve pull-down dirençler, dijital elektronik devrelerde giriş pinlerinin kararsız kalmasını önlemek amacıyla kullanılır. Mikrodenetleyici, entegre devre veya mantık kapısı gibi dijital bileşenlerin giriş pinleri bazen boşta kalabilir. Bu durumda rastgele çevresel etkilere duyarlı hale gelir ve devre yanlış çalışabilir. İşte bu sorunu çözmek için pull-up veya pull-down dirençler devreye eklenir. Pull-up dirençler, giriş pinini bir besleme gerilimine bağlar. Böylece harici bir giriş olmadığında bir seviyede kalır. Pull-down dirençler ise toprak hattına bağlayarak sıfır seviyede tutar. Bu dirençlerin değeri genellikle 1 kOhm ile 10 kOhm arasında seçilir. Çok düşük dirençler fazla akım çekilmesine, çok yüksek olanlar ise tepki süresinde gecikmeye yol açabilir. Bu dirençlerin doğru seçimi, özellikle buton girişleri, sensörler ve dijital kontrol sistemlerinde devrenin güvenli ve kararlı çalışması için kritik öneme sahiptir. Ayrıca bazı mikro denetleyicilerde dahili pull-up dirençler de mevcuttur.
Gerilim bölücü devreler, iki direnç kullanarak bir gerilim kaynağından daha düşük bir çıkış gerilimi elde etmeye yarayan temel devre yapılandırmalarıdır. Bu yöntem, özellikle analog sinyallerin istenilen seviyeye indirgenmesi veya referans gerilimlerinin oluşturulması gibi uygulamalarda yaygın olarak kullanılır. Gerilim bölücü devrede, iki direnç seri bağlanır ve besleme gerilimi bu iki direncin uçlarına uygulanır. Ortak noktalarından alınan çıkış gerilimi, direnç değerlerine göre belirlenir. Çıkış gerilimi şu formülle hesaplanır. V çıkış eşittir V besleme çarpı R2 bölü R1 artı R2. Burada R1 ve R2 seri bağlanan dirençlerdir. Örneğin, 10 voltluk bir besleme gerilimiyle R1 eşittir 5 kOhm ve R2 eşittir 5 kOhm ise çıkış gerilimi 5 volt olacaktır. Bu devre yapısı sayesinde farklı giriş seviyelerine sahip entegre devreleri birbirine bağlamak mümkün hale gelir. Ancak gerilim bölücüler sadece düşük akım çeken yükler için uygundur. Yüksek akım gereksinimi olan devrelerde çıkış gerilimi sapabilir. Bu nedenle uygulama amacına uygun direnç seçimi büyük önem taşır. Direnç toleransı, bir direncin gerçek değerinin nominal değerden ne kadar sapabileceğini ifade eder. Bu değer genellikle yüzde ile belirtilir ve direnç üzerine renk kodlarıyla veya doğrudan yazıyla işaretlenir. Örneğin, %5 toleranslı 100 ohmluk bir direnç, 95 ile 105 ohm arasında bir gerçek değere sahip olabilir. Elektronik devrelerde tolerans seçimi, devrenin hassasiyetine göre yapılmalıdır. Basit LED devrelerinde %5 ila %10 tolerans yeterli olurken, ölçüm devrelerinde %1 veya daha düşük toleranslı hassas dirençler tercih edilir. Sıcaklık katsayısı ise bir direncin sıcaklık değişimlerine karşı ne kadar duyarlı olduğunu gösterir. Pozitif sıcaklık katsayısına sahip bir direnç, sıcaklık arttıkça direnç değeri de artar. Bu durum, özellikle yüksek sıcaklıkta çalışan devrelerde sapmalara ve hatalara yol açabilir. Hassas uygulamalarda sıcaklık katsayısı düşük olan metal film dirençler kullanılır. Tolerans ve sıcaklık katsayısı birlikte değerlendirilerek, dirençlerin devre performansını nasıl etkileyebileceği öngörülebilir. Bu nedenle direnç seçiminde yalnızca değer değil, çevresel koşullar da dikkate alınmalıdır. Dirençler, yapılarına ve montaj şekillerine göre iki ana kategoriye ayrılır: THT ve SMD. THT dirençler, devre kartına açılan deliklere yerleştirilerek alt kısımdan lehimlenir. Genellikle silindirik yapıda olup renk kodları ile tanınırlar. Bu tür dirençler, prototipleme, eğitim ve yüksek mekanik dayanım gerektiren uygulamalarda tercih edilir. Montajı kolaydır ve elle lehimlemeye uygundur. SMD dirençler ise devre kartının yüzeyine doğrudan lehimlenir. Daha küçük boyutları sayesinde yer tasarrufu sağlar ve otomatik üretim hatlarında yüksek verimle monte edilebilir. Kod sistemiyle değerleri belirtilir ve THT'ye kıyasla daha hafif ve düşük profillidir. SMD dirençler özellikle mobil cihazlar, Bilgisayarlar ve yüksek frekanslı uygulamalarda yaygındır. Her iki türün de avantaj ve dezavantajları vardır. THT dirençler kolay değiştirilirken, SMD dirençler daha az yer kaplar ve yüksek üretim hızına uygundur. Uygulamaya göre doğru türde direnç seçmek, hem performans hem üretim maliyeti açısından önemlidir. Bu videoda dirençlerin ileri düzey kullanım alanlarını ve uygulamalı örneklerini inceledik. Eğer bu içerikleri faydalı buluyorsanız, lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve aşağıya bir yorum bırakmayı unutmayın. Destek olmak isterseniz videonun altında bulunan süper teşekkür butonunu kullanabilir ya da katıl seçeneğiyle topluluğumuzun bir parçası olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.